Herkese merhaba arkadaşlar. Dragon Hills'in 3. bölümüne hoş geldiniz. Ben Batuhan. Hatırlarsanız eğer en son Dragon Hills'te yanımda Alperen vardı ve serviste çekmiştim bunu, okul servisinde. Biraz tuhaf olmuştu. Neyse. Anlatmıştım orada şu upgrade'leri yaptım falan, hatırlıyorsanız eğer, hatırlarsanız boss yenmiştik. Böyle böyle bir dünyamız değişmişti. Bu bölüm biraz para biriktireceğim. Boss'u yapacağımı zannetmiyorum. Siz gördünüz mü bilmiyorum. Şu meteoru aldım para biriktirip. Muhteşem bir şey abi. Ya yine öldüm abi ya. Neyse arkadaşlar, biz bu bölümde boss kesmeye çalışalım biraz. Şöyle bir yerin altından gideceğim. Havam bittiğinde çıkacağım. Sonra yeniden gireceğim. Alperen'le oynadığımız videoda da söylemiştim. Bir film vardı, ondaki gibi yapacağım. Çıkıyor hemen giriyor geri. O dev ejderhayı almayı düşünmüyorum da. Alayım gitsin ya. Şu güzel lava değmiyor. Önceki bölümde lava değil, lav yoktu. O güzeldi, sonra lav. O şanslıyım, tam öleceğimiz sırada geri dönüştük. Abi. Bir de o şeylerin ne işe yaradığını bilmiyorum. Paramsı şeylerin. Hala öğrenemedim, oyunu bayağıdır oynuyorum. Şimdi şöyle yapalım. Ananı. Yarım kalple de boss kesilir. Kesilmez diye bir şey yok. Ananı sikmeyeyim. Küfür etmek istemiyorum. Adamı delirtiyorlar ya. Kalemiz de bayağı geçti arkadaşlar. Önceki videoda söyledim doğru hatırlıyorsam. Şu başlangıçta kızın durduğu, sonra ejderhayla fırladığı kale. İlk başta tahtaydı herhalde. Önceki videoda söyledim galiba, Alperen'in olduğu videoda. <clears throat> Bu arada <clears throat> <coughs> Çok pardon. Kanalla ilgili konuşalım biraz. Furkan bayağıdır kanala giremiyor. Ananı. Evet, Furkan bayağıdır hiç girmedi. Yani bir tane girdiği video yok. Onda video çekecek zamanımız olmuyor. Bir okulda buluşuyoruz. Skype'ı hiç açmıyor. O yüzden bazı sıkıntılar yaşıyoruz ama büyük ihtimal hafta sonu açarsa eğer o iyi güzel videolar gelecek büyük ihtimal. Bir de arkadaşlar şu geldi mi? Şimdi ben aradaki yandaki telefonla baktım da o geldi mi direkt hemen onu alın arkadaşlar. Eğer arkanıza giderse bir daha onu bulamazsınız. Kayboluyormuş arkadaşlar. Yavaşlayamadığımız için kayboluyor. Biz bir daha onu alamıyoruz. Lav anam patlasın. Tuhaf bir söz oldu ama patlasın. Şu buzun sevdiğim tek özelliği adam dondurması değil, şu suyu dondurması, lavları falan. Ama her yeri dondurmuyor bir süreliğine falan. Tek bir yerdekileri kalıcı donduruyor, bir daha dondurmuyor. O da senin gördüğün yer sadece. Ananı sikeyim ya. Abi bir şey yapamadık. Şu armoru değil de ha aynen armoru geliştireceğiz biraz biriktirip. Şunu öğreneceğiz. Giant Black Dragon. Ben oyunu çok sevdim arkadaşlar. Oynamanızı öneriyorum. Ya yok artık ya. Yok anan. Nasıl ölürüm? Bir kere daha oynayalım. Şu okçulardan nefret ediyorum arkadaşlar. Şey yapıyorlar hep ya. Ananı Dur bir kez daha oynayalım, bu sayılmaz. Çabuk öldük. O okçular havaya ok atıyor. Hep bize denk geliyor. Bakın öldürdüm hepsini, bir daha çıktı içinden. Peki. Vay, patladı hepsi. Şunu alalım. Abi gitme gitme ya. Oo. Hareket çekil önümden çekil. Şöyle paralar alalım. Meteor. Onu da alalım. Ya alamadım. Hayır hayır. Yer altını yavaşla. Gelmiyor hala. Lan canım iniyordu, unuttum.
Aa, ejderha. O duruyor, o iyi. Pardon arkadaşlar, bir şeyler oldu o sırada ama. Bug oldu, lavdan geçtik falan. Bir şeyler oldu falan. Oyun durdu birden. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, kalkanlı orospu bu. Mor zırhlı orospu. Pezevenk ya. Abi çok sinirlendiriyorsunuz ya. Abi burada o oku atması kendine gelmesine sebep oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Abi yukarı patladı, buraya bir bok olmadı ya. Ha. Oh, aldım muzu, okey. Hiçbir işime yaramadı ama. <clears throat> Jump olacağım. Abi hep yer altına girdiğimde dönüşüyorum ya. Abi ben bayağı fazla geçti lan. Bitireceğim dedim, bitirmeyi unuttum. Vallahi şu maç bitsin. Sevdiğim özelliği çıkarken veya bir yere girerken patlatıyor orayı arkadaşlar. Ananı sikeyim. Orada çok tuhaf bir şey oldu. Böyle bir lava da yiyordum. Geri döndü. Ya ya. Neyse arkadaşlar, bir dahaki Dragon Hills bölümümüzde görüşmek üzere. <clears throat> Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bu arada videoyu like atmayı, sosyal medya hesaplarımıza beğenmeyi, Facebook ve Twitter'a Fire Blast yazarsanız çıkar. Bir de YouTube'a abone olmayı, YouTube'da kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Hadi güle güle.